Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. iki bin yirmi beş Mayıs aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Güneş yirmi Mayıs'a kadar Boğa burcunda parlayacak. Biraz yakın çevremizle ilgili konuların, özellikle ailevi konuların hayatımıza daha fazla yansıdığı, daha fazla özel hayatımıza yöneldiğimiz bir aydayız. Bu ay kişisel gezegenlerimiz ileri hareketteler, retrolarını bitirdiler ve güç topladılar. Bu nedenle Mayıs ayı hızlı bir ay, belirgin bir ay. Merkür ay boyunca üç burç değiştirecek ve farklı birçok konuyla ilgilenebileceğimizi, hareketli olacağımızı gösteriyor. Venüs Koç burcunda, para evinizde, ayın onuna kadar Merkür de orada olacak. Dolayısıyla para konularında aslında ayın ilk on günlük dönemi daha hızlı kararlar verebilirsiniz. Hani bir alışveriş kararı, bir yatırım yapma kararı, işle ilgili konularda Venüs burada sizin için artık daha güzel bir enerji veriyor. Mars Aslan'da, o da bir ateş enerjisi olarak Venüs'te de olumlu bir pozisyonda ol-, olacağı için iş ve e, günlük hayatınız, yani mesleki konular hareketli, parasal kazançlarınız hızlanabilir ki muhtemelen buralarda yavaşlamalar, gecikmeler oldu. Geçtiğimiz iki üç ay içerisinde biraz sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Mayıs ayında bir hareketlenme var. Bu yeni bir işe başlama, yeni bir para kazanma imkanı da olabilir ya da parayla ilgili yeni bir karar vermeniz söz konusu olabilir tabii ki. Ee, ve ayın on ikisinde Akrep Burcu'nun yirmi iki derecesinde dolunay var. Bu dolunay sizin dokuzuncu evinizde meydana gelecek. Uranüs etkisinde bir dolunay olduğu için biraz sürprizli ve hızlı gelişmeler getirebilir ama çok e, olumsuz bir dolunay değil sizin adınıza, çünkü size güzel bir açıda olacak. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşiniz ve yükselen burcunuz yirmi iki derece ve yakınlarında bir balıksanız o zaman daha etkili, daha olumlu, keyifli bir dolunay olduğunu söyleyebilirim. Ama sabit burçlarda böyle boğada, akrepte, kovada ya da aslanda gezegenleriniz varsa o zaman biraz yakın çevredir, akrabalar, kardeşler ve benzeri alanlarda biraz stresler ve hani biraz heyecan yaratacak haberler falan gelebilir. Buna dikkat edelim. Bu dolunay aslında yolculukları destekliyor. Özellikle yurt dışı konuları, uluslararası işleriniz, akademik çalışmalarınız, seyahatler, yurt dışı online işleriniz, belki yurt dışında yerleşmek, oturmak istiyorsunuz. Bazı yasal işleriniz, görüşmeleriniz var. Yurt dışı ile bağlantılı işleriniz olabilir, ticari aktiviteleriniz, yurt dışında eğitim konuları, akademik çalışmalarınız olabilir. Buralarda bazı beklediğiniz haberlerin gelmesi ve bazı hızlı gelişmelerin olması mümkün. Kardeşlerle ilgili dediğim gibi yine yakın çevrenizde biraz gelişmeler olabilir. Biraz komşu ilişkilerinde de burada ani durumlarla özellikle dolunay ve yakınlarında karşılaşabilirsiniz. Stresten uzak durun ama daha sakin olmamız gerekiyor. Özellikle Uranüs etkili dolunaylarda hemen aklımızdan geçen her şeyi söylemeyelim. Biraz daha böyle sakin, sağduyulu davranmakta fayda var. Trafikte de tabii ki daha dikkatli olmakta fayda var.
E, aracınızı değiştirmek istiyorsanız evet, bu dolunay aracınızı değiştirebilirsiniz. Yeni araç alabilirsiniz, bir şeyleri alabilirsiniz, satabilirsiniz. Telefon, bilgisayar gibi iletişim cihazlarınızda mesela teknolojiyle ilgili cihazlarınızda değişimler, yenilikler olabilir. İnternet üzerinde online işlerinizde işte bir girişimde bulunabilirsiniz. Hani burada bazı kararlar vermeniz de mümkün görünüyor. yirmisinde Güneş ikizlere geçecek. yirmi beşinde Merkür ikizlere geçecek. Dolayısıyla ayın son on günlük dönemi içerisinde daha çok demek ki biraz daha özel hayat, ev, yuva alanına yöneliyoruz. Evde düzenlemeler olabilir. İşte yerleşim, bir taşınma konunuz olabilir. Bunun için hazırlığınız olabilir veya işte kışlık evden yazlık eve gitme durumlarınız var. Buralarda böyle bir evde hazırlıklar, düzenlemeler var. Aileyle ilgili işler olabilir. Ee, özellikle ayın yirmisinden itibaren evde daha fazla zaman geçirmeniz, aileyle daha fazla bir arada olmanız, evde misafir ağırlamanız, evde toplantılar yapmanız falan mümkün görünüyor sevgili balıklar. Ve evet, en önemli gelişme Satürn. Satürn yirmi dördünden itibaren burcunuzdan ayrılacak. Son üç yıldır Satürn Balık burcundaydı. Bu dönemde aslında zorlandınız evet, ama büyüdünüz de, olgunlaştınız ve belki hayatınızda Satürn size kalıcı bir şeyler öğretirken hayatınızda yeni yapılar da kurdu bu dönem içerisinde. yirmi dördünde burcunuzdan ayrılıp Koç'a geçecek. Yaz aylarında Satürn Koç burcunun ilk derecelerinde olacak. Sonbaharda kısa bir süre şöyle birkaç ay tekrar burcunuzun son derecelerine gelecek. Ee, son bir dokunuş yapacak ve iki bin yirmi altı Şubat'ından itibaren tamamen Koç'ta olacak artık iki bin yirmi sekize kadar. Bu orta vadeli uzun bir transit tabii ki, hem kişisel olduğu kadar toplumsal alanlarda da etkili. Bununla ilgili detaylı bir video hazırlıyorum. Demet Baltacı YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Hem genel etkileri hem burcunuza olan tesirlerini anlatacağım. Bunu takip edebilirsiniz. Şimdi Satürn burada Koç'a gelince, para evinize doğru ilerleyince Neptün de oraya zaten geçiş yaptı biliyorsunuz. Yaz aylarında birbirlerine çok yakın bir şekilde Satürn'le Neptün birlikte olacaklar. E demek ki parasal kaynaklarınıza biraz daha ciddi yaklaşmanız gerekiyor burada. Evet, bazı hayalleriniz, idealleriniz var, vizyonlarınız var ama Satürn'ün olan yerde hayalden çok sorumluluklar ve ciddiyet vardır. Hem kaynaklarınızı doğru değerlendirme hem de uzun vadeli daha kalıcı parasal değerler, kazançlar üretme anlamında Satürn sizin için daha öğretici, daha böyle disiplin altına alıcı bir enerji vermeye başlayacak. Ve yirmi yedisinde altı derece İkizler Burcu'nda yeni ay var. Değişken burçlarımızı ve tabii ki sizi önemli ölçüde etkiliyor bu yeni ay. Merkür'le de birleşiyor. Dördüncü evinizde bu yeni ay ev alanınızda bir yenilik getirebilir. Lütfen kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle güneşinizle yükselen burcunuz altı derece ve yakınlarındaysa, yani sıfır ile on derece arası özellikle etkilidir burada.
Bu yenilik enerjisini daha güçlü alabilirsiniz. Bir taşınma, bir ev, emlak, toprak işinde bir karar, aileyle bağlantılı da olabilir. Ee, bir evi satma, alma, kiralama, yer değişiklikleri olabilir. Tabii ki evlenmek, yuva kurmak gibi bir konu olabilir. Çünkü yuva temasıyla alakalı bu. Ee, evden ayrılmakla ilgili bir konu olabilir. Bir evliliğin bitmesi de bir düzen değişimi, tabii ki bir taşınma, yer değişimi getirebilir. Bununla birlikte evde bir şeyler yapabilirsiniz böyle günlük hayatınızda. Evin dekorasyonu, tadilatı, yenilenmesi gibi. Hani bir yaza hazırlık gibi böyle bir evde yenilikler, düzenlemeler olabilir. Anneniz, babanız, özellikle ebeveynlerinizle ilgili konular, aile üyeleri, akrabalar, biraz böyle kalabalıklar var özellikle ailevi alanlarda. Demek ki on Haziran'a kadar olan süreç içerisinde biraz evde zaman geçirmeniz, aileyle daha fazla meşgul olmanız, daha fazla aile üyeleriyle birlikte olmanız veya bu alanlarda bazı yenilikler içerisinde olmanız da mümkün görünüyor sevgili balıklar. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor. Ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili balıklar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.